Herkese merhabalar. Geçtiğimiz 2 haftada video çekemedim işlerin yoğunluğundan ötürü, ancak bu hafta yeni bir video konusuyla karşınızdayım. Bu haftaki videomuzun konusu ne? Bu önümde görmüş olduğunuz benim emlak fotoğraf video çekimlerinde kullandığım Sony A6400 makinesinin çok uzun dönem kullanıcı incelemesi. Ben bu makineyi yaklaşık 2 senedir kullanıyorum. Şu an tarafsız bir şekilde makinenin artı ve eksi yönlerini sizlere aktarabilirim. Makine 2 yıllık bir makine olmasına rağmen neden bu videoyu çekiyorum? Öncelikle onu söyleyeyim. Bir ürünü alırken haliyle ilk yaptığımız şey YouTube'a girip inceleme videolarını seyretmek. Ancak burada şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Direkt sıcağı sıcağına çekilen inceleme videolarında ürünün birçok defosu gözükmüyor. Bir diğer sıkıntı ise genellikle inceleme videolarını çeken YouTuber'lar markalarla beraber çalışıyorlar. Bu durumda genellikle ürünün en cafcaflı, en artı, en pozitif, en albenisi olan yönlerini ortaya koyuyorlar. Ancak her zaman gerçek hayatta bu iş öyle olmuyor. Bu iki nedenden ötürü bu makinenin uzun dönem kullanıcı kendi deneyimlerime dayanarak inceleme videosunu yayınlamak istedim. Böylelikle eğer günümüzde hala bu makineyi almayı düşünenler varsa bu videodan sonra belki karar vermelerine yardımcı olur diyelim ve videoya geçelim. Öncelikle bu makineyi alma serüvenimi sizlerle paylaşayım. Bildiğiniz gibi kanaldaki videolardan emlak fotoğrafçılığı ve videoculuğu yapıyorum profesyonel olarak. Ve bu benim bu işe başlarkenki aldığım ilk ekipmanım, ilk makinem. Biraz kriterlerim şuydu: bütçemi çok zorlamayacak, İşte fotoğraf kalitesi, video kalitesi profesyonel düzeyde olacak bir makine arıyordum. Bütün kriterlerimi koyduğumda, elediğimde geriye iki seçenek kalmıştı benim için. Sony A6400 ve Lumix GH5 makinesiydi. Peki neden bunu tercih ettim? 4K performansı vardı. Yani o dönem şimdi baktığın inceleme videolarında bu biraz seni büyülüyor. 4K'yı inanılmaz güzel çekiyor. Harika bir 4K performansı var. 24 megapiksel, üstüne üstlük ısınma problemi yok. Kayıt limiti yok. Çünkü bu çıktığı dönemki Sony makinelerde 30 dakika kayıt limiti vardı. 30 dakika sonra makine kaydı kesiyordu. Bunda sınırsız unlimited kayıt şeyi var. Hafıza kartınız dolana kadar ya da bataryanız bitene kadar makine canavar gibi çekiyor. Isınma problemi yok. Herhangi bir koşulda çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz ki bundan önceki Sony modellerinde ısınma problemi vardı. Makine ısındığında kendini blok edip kapatıyordu. Bunun da şöyle bir sıkıntısı var.
Eğer kendinizi çektiğinizde tek bir ortamda olduğunuzu düşünün, kamera arkasında olmadığınızı düşünün. Makine kendi kendine kapatabilir, donmuş olur, kilitlenebilir ve sizin haberiniz yok. Geldiğinizde bir bakıyorsunuz makine kapalı, siz orada yarım saat bir saat boşa konuşmuşsunuz. Harika bir otofokusu var. Kesinlikle gözünüz kapalı güvenebileceğiniz bir otofokusu var. Belki de piyasadaki en iyi otofokus sistemlerinden birine sahip. Her ne kadar kullanmasam da içinde bir sürü renk profili var. Yani bu renk profillerine normalde biz nasıl RAW fotoğraf çekiyorsak tam RAW olmasa da size işlenmemiş görüntü veriyor ve size daha sonra bu videoyu edit yaparken bir sürü esneklik sağlıyor. Üstüne üstlük burada ekranı gördüğünüz gibi açılıyor, tilt olup daha sonra yukarı kalkıyor. Bu da ayrı bir artıydı. Çünkü baktığım diğer Sony modellerinde bu özellik yoktu. En fazla şu şekilde oluyordu. Peki bu makinenin ekranın böyle olması bize ne gibi bir kolaylık sağlıyor? Eğer alçak çekim yapıyorsak, diyelim makine gimbal'da ve siz aşağıdan daha düşük yükseklikten bir kare alıyorsunuz. Bu ekranı şu şekilde kaldırdığınızda karenizi çok daha rahat görüyorsunuz. Bu da büyük bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Bu özelliği de çok güzel. Bu nedenlerden ötürü ben bu makineyi tercih ettim. Dedim ki ben bu makineyle işe başlarım. Yani bu makine gittiği yere kadar beni götürür. Peki bu makinenin bu kadar artısı var. Neden bu makineyi bir daha olsa almam? Şimdi diyeceksiniz ki daha Allah'tan belanı mı istiyorsun? Hani makinenin bir sürü güzel artısı var. Neden bu makineyi tercih etmezsin? Aslında bu makineyi bir daha tercih etmeme nedenim benim tamamen profesyonel kullanım alanımla ilgili. Şöyle ki ben bu makineyi alırken çok düz mantık düşünmüştüm. Baktığım videoların hepsinde hiç bu yöne vurguda bulunulmuyordu. Hepsi 4K'sı şöyle, osu böyle, busu böyle. Ben de düz mantık olarak hani şöyle düşündüm. Zaten 4K'yı bu kadar iyi çekiyorsa hani ben 1080p çekeceğimde de bu makineden yine sonuç alırım diye düşünüyordum. Ancak daha sonra ben bu makineyi özellikle Full HD ayarda kullanmaya başladığımda ilk çektiğim videoda, ilk aslında bu makineyle ilk çektiğim videoda normal şu an kullandığım lensim yoktu. Bu üstünde gördüğünüz Sony'nin 16-50 kit lensi vardı. Yani böyle video biraz softtu, böyle yumuşaktı. Ben ilk bu lense verdim. Dedim ki acaba hani fokusu kaçıramam çünkü manuel fokus kullanıyorum. Ama böyle her şey böyle biraz puslu, biraz hani odak dışı gibi görünüyordu. Sonra lensi değiştirdim. Hani bu makine için alabileceğim en keskin lenslerden birini aldım. En keskin geniş açı lenslerden birini aldım.
Ancak daha sonra baktım sonuç hala aynı. Aynı ayarlarda 4K çekiyorum. Video cam gibi. 1080p'ye getiriyorum. Video çamur gibi. Sonra ben bunu aramaya başladım. Neden böyle? Ben mi bir hata yapıyorum? Bir şeyi mi eksik yapıyorum gibisinden. İşte Reddit'e baktım, oraya baktım, YouTube'dan falan aradım. Sonra şunu gördüm. Sony'nin kameralarında 4K özelliği, 4K kullandığında makine bütün sensörü kullanıyor. Tam randıman. Bu yüzden görüntüler inanılmaz net. Hatta bu makine 6K çekip 4K'ya indiriyor. Bu yüzden yani 4K'sı muhteşem, muhteşem ötesi. Ama 1080p kullandığınızda, Full HD kullandığınızda tam sensör kullanmıyor. Bu yüzden makineyi tam randımanla kullanamıyorsunuz ve aldığınız sonuç yani profesyonel olarak kullanılamayacak düzeyde diyebilirim. En azından ben bu 1080p videoyu bir müşterime teslim ederken yani iki kere düşünürüm. Buna hiçbir şekilde inceleme videolarında atıfta bulunulmaması çok garip. Çünkü aslında çok karar verici bir etken. Yani herkes 4K kullanmıyor. 4K kullanmak zorunda da değil ve 4K herkesin işine yaramak zorunda da değil. Sonuçta bu makine 4K'yı çekiyor. Ancak ben kendi profesyonel işimde bana yarayan şey 4K değil. Full HD çekmek istiyorum ben. Ama Full HD çektiğimde çok puslu bir görüntü elde ediyorum. Nasıl puslu diyeyim? Hani burada zaten örneklerini koyacağım, görürsünüz. Hatta örnekleri geniş açı lenste de değil. Hani bu makineye takabileceğim en keskin lenste Sigma 35 mm 1.4 lensle çektim. Yan yana koyacağım, görüntülerde göreceksiniz. Hani 1080p'de bu makine profesyonel seviyede iş vermiyor, hizmet vermiyor. Bunu gönül rahatlığıyla size söyleyebilirim. 4K 25 çektiğinizde de şöyle bir kısıtlama oluyor size. Özellikle ben kendi işim için bahsediyorum tabii bunları. Herkesin kullanım amacı farklı. Ben gimbal'la ev turu yaptığımda benim görüntümün olabildiğince smooth olması gerekiyor. Böyle bu gimbal hareketlerinin veya yürüme sallantılarını olabildiğince benim elimine etmem gerekiyor. İstediğiniz kadar gimbal'ı kullanın. Çok usta değilseniz bu 25 kare çektiğiniz videolarda o yürüme efekt, o yürüme hissini biraz alabiliyorsunuz. İnsanlar bundan kaçınmak için ne yapıyor? 60 kare çekiyor, 120 kare çekiyor. Daha sonra posta bunu yavaşlatıyor ve inanılmaz smooth bir görüntü oluyor. Çok sinematik, çok durgun, çok sakin. Hani normal böyle süzülüyor görüntü ama 25 kare çektiğinizde bu olmuyor. Bu makineyle benim 2 senelik tecrübemin özeti bu. Bu makineyi bir daha alacak olsam alır mıyım? Almam. Fotoğraf olarak iyi bir sonuç veriyor ancak emlak videoculuğu yapmak istiyorsanız bu makine sizi dediğim özelliklerinden ötürü hayal kırıklığına uğratabilir. Başka ürünlere bakmanızı tavsiye ederim. Kaç videodur diyeceğim diyeceğim unutuyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.